Sorulara devam ediyoruz. Acaba Bayanlar Günü hakkında insanlar ne düşünüyor? İyi seyirler efendim. Bugün 8 Mart Dünya Kadınlar Günü. Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz efendim?
Dünya Kadınlar Günü. Kadınlara şiddet olmasa çok iyi olur. Yani başka aklıma gelen şu an şey yok.
Kadınlara şiddete hayır. Bütün kadınların Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Teşekkürler. Peki efendim, Türkiye'de kadınlara yönelik bir ön yargı var maalesef. Sebebi sizce nedir? Politik mi yoksa kültürel mi?
Bence yasaların yetersizliği. Yani yetersiz, cezalar hafif, o yüzden yani.
Siz ne düşünüyorsunuz efendim?
Kadın hakları ile ilgili yasalar biraz daha geliştirilirse bir nevi bunun önüne geçebiliriz diye düşünüyorum.
Hı hı.
Bu yasaların bir an önce meclisten geçmesi ve kadın haklarına daha önem vermemiz gerekiyor.
Evet.
Onların haklarını korumamız gerekiyor. Onları korumamız gerekiyor.
Evet.
Onlar bizim annelerimiz, kız kardeşlerimiz.
Evet efendim.
Ya bunlara sahip olmamız gerekiyor. Bunlar bizim en büyük değerimiz.
Efendim.
Ne diyeyim kardeş, herkesin anası bacısı var. Dünyaya geldiğimizde önce Allah'a sonra kadına emanetiz. Ama kadınlara böyle yapıyorlar. Allah belalarını versin. Bu kadar.
Eyvallah. Sağ olun.
Ya kadınlarımız şöyle söyleyeyim, yani kadınlarımız her zaman değerli.
Evet.
Yani annelerimiz aynı zamanda bizi doğuran insanlar.
Evet efendim.
Yani değer vermemiz lazım, bunu daha çok artırmamız lazım.
Evet efendim. Peki Türkiye'de kadın ve erkek eşitliği var mı sizce?
Türkiye'de tabii ki de var. Çoğu ülkede yok ama şu an Türkiye'de mevcut.
Türkiye'de mevcut diyorsunuz.
Evet var.
Peki diğer ülkelerde mevcut olmamasının sebebi nedir sizce? Veya da?
Bence onlarda medeniyetin geç gelmesi ya da kadına değer verilmemesi. Yani eşitsizlik diyelim.
Evet. Teşekkür ediyoruz efendim.
Ne demek?
Efendim bugün Dünya Kadınlar Günü. Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Evet, bugün Kadınlar Günü. Kadınların bayramı kutlu olsun. İyi bayramlar.
Eyvallah, sağ ol kardeşim.
Sağ olsun. Eyvallah.
Ya bence kadın ve erkek eşitliği yok. Şöyle yok. Bu son zamanlardaki kadına şiddet olaylarının arttığını hepimiz görüyoruz.
Evet.
Yani o yüzden ben kadınla erkek eşitliğine pek inanmıyorum açıkçası. Hele ülkemizde hiç inanmıyorum.
Peki sence sebebi nedir bu?
Yani sebebi yani cahillik mi diyeyim veya yani sebebini aslında böyle bir açıklayamıyorum ya şu anda açıkçası.
Hani politik sebep olduğunu düşünmüyorsun değil mi?
Yok, politik bir sebep olduğunu düşünmüyorum. Teşekkürler, sağ olun.
Rica ederim efendim. İyi günler. Merhaba, bugün Kadınlar Günü. Ne düşünüyorsunuz acaba?
Kadınlar күнімен құтты болсын. Әлем гүлдене берсін. Мен казақпын, қазақша сөйлерім кішкене кішкене. Kadınlar күні құтты болсын. Бастарыңыз аман болсын. Evdeleriňiz büyük болсын. Бала шағаларыңыз көп болсын. Қазақстаннан сәлем.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Ben amatör fotoğrafçılık yaparım. Başka bir şey yaptığım yok.
Peki bugün Kadınlar Günü 8 Mart. Bir şey söylemek ister misin? Duygu düşüncelerini.
Ya kadınlara yeter. Şimdi kadınlara şiddete karşıyım açıkçası. Bugün genel olarak yani söyleyeyim, yani hepten karşıyım. Ve bu şiddet zaten gün geçtikçe daha çok da artıyor. Ve bunlara bir dur demenin vakti de var aslında.
Efendim peki bunun sebebi sizce nedir?
Bilinçsiz insanlar. Şöyle söyleyeyim, aynı nasıl söyleyeyim ki, at gözlüğü takmış, affedersiniz yani. Bir bakış açısı yok. Aslında herkes eşit.
Evet.
Bu dünya herkese yeter. Küçücük bir dünya değil, koskocaman bir dünya.
Amca bugün Dünya Kadınlar Günü.
Aha.
Duygu düşüncelerini alabilir miyiz?
Kadınlar күнімен құттықтаймын. Аман болсын, сау болсын. Аналарымыз көп, көп, көп туа берсін. Аумин.
Amin. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür.
Sağ olun.
Праздник 8 марта. Я очень люблю праздник 8 марта. Ты любишь, чувствуешь внимание мужчин, ты чувствуешь любовь Вселенной. Это прекрасный праздник. Я искренне поздравляю всех девушек и женщин с этим чудесным женским днем.
Наш подарочек остался лежать в почтовом ящике, а мы уже к тому времени уехали, поэтому вот приедем в нашу родную Аланию и узнаем, какие у нас там подарки.
Ну,